Herkese merhaba arkadaşlar, ben Funny Gamer'dan Eren. Bugün sizlerle Minecraft'ta komut bloğu ile e, komut bloğu ile e, ne gibi bir şey, yani blok yerleştirme, set block yani bilenler vardır. Bilmeyenlere ötüreceğim. E, şimdilik şu ışıkları kapatacağız. Bu güzel bir şey yani ya. Böyle blok yerleştiriyor. Belirli yani şeyleri, yerleri. Bayağı bu uzun sistem yaptığım için oyun kasabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Diyor burada ya yedek ışık ya yardımcı ışık ya şöyle yapalım. Yardımcı ışık. Evet. Şimdi şunları ya şey yaptığınızda blok yerleştirildi. Buraya üç tane ve bu tarafı da üç tane yerleştiriyor. Peki bunu nasıl yaptım? Hemen yapımına geçelim. Çok basit. Biliyorsunuz ışık olmayan yerde yarası var. Minecraft'ın şeyi. Evet, giriyorum, şöyle ışıkları açıyorum. Ha, çok kastı. Evet, şimdi e, burada yapmayalım. Uzun bir bahçemiz var nasıl olsa. Evet, bize gerekli olan malzemelerimiz. İlk başta bir tane şalter. İkincimiz, yani şu ışık taşının kodu seksen dokuz. Onu söyleyeyim. Komut bloğu, kızıl taş, şuralarda bir yerde. Bir de kızıltaş yenileyici ihtiyacımız vardır. Evet. Şimdi gerekli olan malzemelerimiz bunlar. İlk başa yani bir tane de şuradan meşe odun alalım. İki tane yerleştiriyorsunuz. Olmadı üç yani. İstediğiniz düğme yeri böyle uzun, nereye kadar şey olmasını istiyorsunuz yapın. Bakın bunu böyle koyarsınız. Bunu da böyle yaparsınız. Oraları gitmez yani. Sadece bu çalışır. O yüzden buraya bir tane koyacaksınız ve buraya bir tane komut bloğu. Buraya slash set block ve koordinat yapalım hemen şimdi. Nereye gelsin? Şuraya gelsin. Bunun için slash gene T'den açıyorsunuz burayı. Spawn point. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu kaydet, e, yani aklınızı tutabilen tutsun. Ben tutamıyorum bazen. O yüzden yeni metin belgesini açıyorum. İndiriyorum şuraya. Hemen şöyle köşeye atıyorum bunu.
Bunu da şuradan açıyorum. Oraya yazdık sekiz yüz yetmiş dokuz dört eksi altı yüz elli sekiz, bir de kodumuz seksen dokuz. Evet. Bunu böyle kopyalıyorum. Tamamdır. Buraya böyle yapıştırıyorum. Sonra e, bir üstüne daha gelmesi için ay evet bir tane böyle kızıltaş set block ve bir dakika. Yine slash set block. Bu sefer e, şu nasıl da dört. Heh. Arkadaşlar burayı beş yapıyorsunuz. Evet. Sonra bir gene öyle gene bunu böyle kıralım. Set block iki. Tamam. Şimdi şuraya bir tane şalter ya da buton. Şöyle çevirdiğinizde blok yerleştirildi. De kenarlarına niye koyulmadı? Bir dakika. Düğmeyle bir deneyelim. Koydu. Koydu. Koymadı. altı yapalım. yedi yapalım. Şimdi basalım butonumuza. Ve evet. Bir dakika, sonuncusu yerleşti. Buna koymadı. sekiz yapalım ya, belki olur. Ya bunu ayarlamanız zor. Ben üçlü yaptığım için kolay oldu. Böyle yani bu blok koyma komut bloğuyla bu kadar kolay. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.